Allah'ım, Recep ve Şaban ayını hakkımızda hayırlı kıl. Bizi Ramazan ayına kavuştur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler değerli dostlarımız. Hikmet Arayışları'na hoş geldiniz. Rabbimize hamd ediyoruz. Mübarek aylar olan 3 aylara, yani Recep, Şaban ve Ramazan'dan müteşekkil mübarek 3 aylara kavuşmayı bizlere nasip eyledi. İnşallah Rabbimiz hakkımızda hayırlı eyler, hayırlara vesile eyler. Bu vesileyle tüm izleyenlerimizin, tüm dinleyenlerimizin 3 aylarını tebrik ediyoruz. Rabbim 3 ayların feyzinden, bereketinden istifademizi arttırsın inşallah. Bugün 3 aylar vesilesiyle geçmişin muhasebesini yapan nasıl geleceğe şevkle bakar ve buna nasıl 3 aylar çok güzel bir fırsattır, çok güzel bir vesiledir diyeceğiz. Ama onun öncesinde inşallah 3 aylara dair, 3 ayların önemine dair ve 3 ayları güzel değerlendirmeye dair hocamız bize inşallah güzel manalar, güzel hakikatler aktaracak. Hocam hoş geldiniz. Sizin de 3 aylarınızı tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben de sizin arkadaşlarımızın, bizi dinleyenlerin, bizi takip edenlerin, bizi takip edemeyen bütün mümin kardeşlerimizin, bütün İslam dünyasının üç aylarını tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak üç ayları hakkımızda hayırlı eylesin. Peygamberimizin aleyhisselam duasını yapalım biz de. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını bizim için mübarek eyle, hayırlı eyle ve bizi Ramazan ayına kavuştur diye Peygamberimiz aleyhisselam dua ediyor. Biz de bu duayı elimizden geldiği kadar sık sık yapalım. Her gün yapmaya çalışalım. İnşallah üç aylar manevi hayatımızda çok güzel canlanmalara vesile olur. Ramazan ayına çok güzel hazırlanmaya Recep ve Şaban ayları vesile olur. Ramazan ayını güzel ve heyecanlı karşılamak da Ramazan ayının çok güzel inşallah değerlendirilmesine vesile olur.
Hocam 3 ayların özel bir değerin olması, mübarek kılınmasının sebebi ne olabilir? Ve sonrasında böyle 3 ayı değerli kılıp o 3 aya özel manalar yüklemek, özel bereket yüklemenin hikmeti ne olabilir?
Evet, yani Peygamberimizin aleyhisselam duası üç ayların farklı değerine dikkatimizi çekiyor. Recep ve Şaban ayları hakkında özel dua yapmış Peygamberimiz aleyhisselam, bize mübarek eyle, bize hayırlı eyle diye dua etmiş. Dolayısıyla farklı değeri olduğunu oradan anlıyoruz. Cenab-ı Hak bazı zaman dilimlerini daha değerli kılmış. Zamanı yaratan, kainatı yaratan, bütün mekanları yaratan bazı mekanları, bazı zamanları daha değerli kılmış.
Çünkü her şeyin sahibi Allah, her şeyin değerini belirleyen de Allah'tır. Peygamberimiz Aleyhisselam da Allah'ın bildirmesiyle o farklı değeri taşıyan zaman dilimlerini, mekanları bize haber vermiş. Recep ayı, Şaban ayı daha dikkatli değerlendirilmeli. Çünkü bu aylarda mübarek geceler var. Mesela bu hafta Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Regaib gecesi. Daha sonra Miraç gecesi var yine Recep ayında. Şaban ayında Berat gecesi var. Ramazan ayında Kadir gecesi var. Bu aylardaki bu gecelerin faziletiyle ilgili de ayet-i kerimeler var, hadis-i şerifler var. Dolayısıyla bu aylar, Recep, Şaban ayları, bilhassa bu iki ay Ramazan ayına hazırlık bakımından çok önemli, çok değerli. Çünkü çok değerli olan bir şeyi değerlendirebilmek için ona hazırlanmak lazım. Ruhen, kalben hazırlanmak lazım. İşte üç ayları çok farklı değerler taşıdığını hatırlayarak iyi değerlendirmeye çalışmak demek, üç aylarda daha çok ibadetle meşgul olmak, daha çok Kur'an-ı Kerim'le meşgul olmak, üç aylardaki gecelere hazırlıklı girmek, o üç aylardaki geceleri daha iyi değerlendirmek diyebiliriz. Şöyle bir mesela bakış açısı bize ışık tutabilir. Mesela diyelim ki Regaib Gecesi. Regaib Gecesi'nin faziletiyle alakalı haberleri işittiğimizde acaba ben Regaib Gecesi'ni nasıl iyi değerlendirebilirim diye düşündüğümüzde Regaib Gecesi'nden önceki günlerde ne yapabiliriz diye merak etmeliyiz. Yani Regaib Gecesi'ne de hazırlanmalıyız.
Yani merakımızı, hazırlığımızı o geceye bırakmayacağız.
Evet.
Öncesinde mesela şimdi duyduk, öğrendik ki haftaya Regaib Gecesi şimdiden akşamlarda belki vaktimiz olduğu oranda Regaib Gecesi ile ilgili okumalar, araştırmalar yapmalıyız.
Muhakkak yani o geceye kavuşunca o geceyi değerlendiririm demeyelim sadece. O geceye kavuşmadan önce de o geceyi iyi değerlendirmek için neler yapabilirim demeliyiz. Onun için mesela Regaib Gecesi'nden önce Peygamberimizin aleyhisselam hayatını okumaya başlamak çok güzel olur. Sünnet-i Seniyye ile alakalı hakikatleri okumak çok güzel olur. Mesela Risale-i Nur Külliyatından okuma imkanı bulanlar lemalardan 11. lemayı okursa veya 19. sözü, 19. mektubu okursa, yani Regaib Gecesi'ne ruhen, kalben daha hazırlıklı girmiş olur. Yani nasıl ki dünyada imtihanlarda mesela üniversite imtihanına girecek talebeler diyelim 19 Haziran'da, 26 Haziran'da, yani bu Haziran ayı içerisinde Cenab-ı Hak onlara da en güzel muvaffakiyetleri, hayırlı muvaffakiyetleri ihsan eylesin.
Amin.
O imtihandan önce okula gidiyorlar.
Kurslara gidiyorlar. Okula giden de var, lisede okumaya devam eden, liseyi bitirmiş, üniversiteye hazırlık yapanlar var. Kurslara gidiyorlar. Sadece kurs esnasında dinledikleriyle yetinmiyorlar. Evde çalışıyorlar. Ayrıca benim dikkatimi çekti bu meselemize ışık tutar diye sık sık imtihandan geçiriliyorlar. Yani o imtihana ondan önceki imtihanlarla hazırlanıyorlar. Yani, değil mi?
Deneme imtihanları yapılıyor.
Arada imtihanlar yapılıyor. Türkiye çapında, il çapında imtihanlar yapılıyor. Yani mesela okula gidiliyor, kursa gidiliyor. İmtihana gerek yok. İmtihana girdiğinizde, üniversite imtihanına o gün gereğini yaparsınız demiyorlar. Aradaki imtihanlarla işte imtihan heyecanına hazırlıyorlar. Soru çözme tekniklerini geliştiriyorlar. Yani o imtihanda, o önemli imtihanda muvaffak olmak birçok imtihanlardan geçmeyi gerektiriyor. Yani Regaib gecesini iyi değerlendirmek o günden önce hazırlık yapmayı da gerektiriyor. İşte biz Regaib gecesini, Miraç gecesini, Berat gecesini ve Ramazan ayını ve Kadir gecesini iyi değerlendirmek için hep onu çevreleyen, o geceleri çevreleyen günleri de iyi değerlendirmeye çalışmalıyız. Mesela diyelim ki Miraç gecesi yaklaştığında Miraç'la alakalı Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri, onların tefsirlerini okumalıyız. Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesiyle ilgili, Miraç'la ilgili anlattıklarını okumalıyız. Mesela Risale-i Nur Külliyatından sözlerden 31. söz Miraç Risalesi. Mesela onu o geceye bırakmamalıyız. Yani o gece yaklaştığında 3 gün önce, 5 gün önce, bir hafta önce miracı anlamaya, Miraç'la alakalı Kur'an-ı Kerim'deki haberleri merak etmeye başlamalıyız ki Miraç gecesine kavuşmak nasip olduğunda o geceyi daha canlı geçirelim, daha güzel geçirelim. Yani 3 ayları manevi hayatımızda yeni bir heyecan dalgasına, heyecana, şevke vesile olarak değerlendirmeliyiz. İnsanı bekleyen en büyük manevi tehlikeden birisi gaflettir. Gaflet, tembelleşmek, böyle rehavete kapılmak. Talebelerde var ya bazen işte imtihan yaklaştıkça yorulduk diyor, çalışmak gelmiyor içimden diyor.
Hep aynı konular, hep aynı şeyler, artık bıktık diyorlar.
Evet, ben sıkıldım diyor. Talebelere bu durumdan çıkması için hocaları çare arıyor. Yani işte bir başka yere gidelim, İşte bir başka tarzda çalışalım. Yani bu yorgunluğu aman uzatmayalım, bir an önce aşalım.
İşte ebedi hayatla ilgili, ebedi cennetle ilgili dünyada işlerimiz var, vazifelerimiz var. Fakat insan olarak da <clears throat> yoruluyoruz. İşte o manevi yorgunlukları, o manevi tembellikleri aşmak için, yeni bir heyecanı yaşamak için 3 aylar Cenab-ı Hakk'ın ikramı. Yani nasıl ki su, hava, güneş, bütün sebzeler, meyveler Allah'ın nimetleri, bir de manevi nimetler var. Manevi rızık var. Yani ruhumuza bakan, kalbimize bakan, aklımıza, manevi latifelerimize bakan manevi rızıklar var. İşte 3 aylar Cenab-ı Hakk'ın bize hediyesidir, nimetidir. Manevi hayatımızla ilgili ihtiyaçlarımızı daha iyi fark etmek için, kalbimizin, ruhumuzun ihtiyaçlarıyla daha güzel alakalanmak için, yani ruhumuzun, kalbimizin, aklımızın bedenimize, midemize, nefsimize hakim olmasına vesile olacak hayırlı faaliyetleri, duaları arttırmak için Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı çok büyük bir nimet, çok büyük bir fırsattır. O bakımdan da böyle her geçen yıl, daha önceki yıllara baktığımızda daha verimli, daha hayırlı nasıl değerlendirebiliriz? Bunun arayışında olmalıyız. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselam Recep ve Şaban aylarını bize hayırlı kıl, bize mübarek eyle diye dua ettiğini düşündüğümüzde mesela hayırlı olması nasıl olur? Hayırlar işlemeyi nasip et. Peygamberimiz Aleyhisselam o duasında bu manayı da düşünmeliyiz. Yani Recep ayına girdiğimizde daha fazla hayırlar işlemeye bizi muvaffak eyle.
Hayırlar neler? Oradaki hayırlardan kastı ne olabilir Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam?
Allah'ın emri. Allah'ın emri. Mesela Kur'an-ı Kerim okumak. Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışmak. Kur'an-ı Kerim'i anlatmak. Yani Recep ayında Kur'an-ı Kerim'i daha çok anlatalım. Mesela hayır. Çünkü Kur'an-ı Kerim anlatıldıkça yeryüzünün manevi havası temizlenir. Kur'an-ı Kerim daha çok anlatıldıkça insanlar Kur'an-ı Kerim'e daha çok meylederler. Çünkü Kur'an-ı Kerim anlatıldıkça dinleyen der ki, evet benim ihtiyaçlarımdan bahsediyor. Benim dertlerimden bahsediyor. Benim dertlerimin dermanından bahsediyor. Benim isteklerime nasıl kavuşabileceğimi Kur'an-ı Kerim bana öğretiyor. Kur'an-ı Kerim anlatıldığında dinleyen bunları düşünür. Bunları düşününce de meyleder. Ben de Kur'an-ı Kerim öğrenmeliyim. Ben de Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışmalıyım der henüz anlamaya çalışmayanlar da. Onun için mümin Recep ayında, Şaban ayında daha fazla hayırlar işlemeye çalışmalı. Daha güzel değerlendirmeye çalışmalı. Yani Recep ve Şaban ayına girildiğinde bu ayı daha karlı, manevi bakımından daha karlı, daha meyveli nasıl değerlendirebiliriz? Mesela Ramazan ayına girerken Kur'an okumayı bilmiyorsa mümin, şimdi başlamalı. Ramazan ayına Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiş olarak gireceğim demeli. İşte hayır bu. Yani hayırlı eyle bize dendiğinde mesela Kur'an-ı Kerim'i bilmeyenin Kur'an-ı Kerim'i bugünden itibaren öğrenmeye karar vermesi ve öğrenmek için de gayret etmesi, harfleri tanımaya başlaması. İşte hayırlı eyle duasının gerçekten gereğini yapmanın işaretidir. Hayırlı eyle. Nasıl oldu? Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyordu. Recep ayının ilk günlerinde Kur'an-ı Kerim okumaya karar verdi. Öğrenmeye karar verdi. Kur'an-ı Kerim okumasını biliyor. Onun için nasıl hayırlı olabilir? Mesela tecvid bilmiyor. Tecvid öğrenmeye karar vermesi hayır işlemesi demektir. Yani
Niçin 3 aylarda öğrenmeli Kur'an-ı Kerim'i? Yani Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek açısından 3 ayların diğer aylardan farkı var mı?
var.
Varsa nedir?
Var çünkü daha çok sevap var. Sair zamanda bir harfe 10 sevap verilirken şimdi 100 veriliyor. Mesela daha da fazla, önü açık. Yani bu bizi teşvik edebilir. Yani mesela bazen bazı günlerde fabrikalarda daha fazla yevmiye işçiyi teşvik ediyor. Pazar günü çalışmak zor iken tatil günü, diğer çalışanlar tatile evine giderken 2 yevmiye, 3 yevmiye, 4 yevmiye verilince çalışmak isteyenler çoğalıyor. Bayramlarda, Ramazan bayramında, Kurban bayramında yani 2 yevmiye, 3 yevmiye verince birçok işçi çalışma arzusu duyabiliyor. Cenab-ı Hak daha fazla mükafat vaat etmiş. Peygamberimiz Aleyhisselam da Cenab-ı Hakk'ın vaadini ilan etmiş. Recep ayında, Şaban ayında yapılan her hayrın mükafat daha fazla. Yani bereketli eyle bize, mübarek eyle bize Recep ayını, Şaban ayını diye dua ettiğimizde yani daha fazla değerlendirme imkanı var.
Yani 3 aylarda amellerin fazileti, sevabı daha fazla.
Yani
Dolayısıyla 3 aylarda yeni ameller işlemek, amelleri arttırmak Allah'ın lütfuyla daha da kolaylaştırılmış, daha cazip hale getirilmiş.
kolay.
Peki aynı durum günahlar için geçerli mi? 3 aylarda önümüzde yaz, günahlardan vazgeçmek daha kolaylaştırılıyor mu?
Muhakkak daha kolaylaşıyor bir cihette diyelim. Niçin? Çünkü daha fazla dua ediliyor dünyada. Dünyada yapılan bütün dualardan, müminlerin yaptığı bütün dualardan her mümin istifade ediyor. Her insan da istifade ediyor da. Her insanda dualarla hava güzelleştikçe güzelliklere meylediyor. Güzel şeyler düşünmeye başlıyor. Yani insanın mesela diyelim Hacı Bayram'a gidiyoruz. Hacı Bayram'da aklımıza, hatırımıza, hayalimize daha güzel şeyler geliyor.
Herkesin, yani dini hayatı zayıf olanlar da, yani hepimizin zayıflığı çok fazla. Hacı Bayram'a gidince hatırımıza gelen güzel şeyler, mesela başka bazı mekanlar var. Dini faaliyetin, duanın daha az olduğu yerler diyelim. Orada gelmeyen dualar hatırımıza Hacı Bayram'a gidince hatırımıza geliyor. Mescid-i Aksa'ya gidince müminin hatırına ne geliyor? İşte Kabe'ye gidince hatırına bütün güzellikler en yüksek seviyede geliyor. İşte Ramazan ayına hazırlığın yapıldığı Recep ve Şaban ayında yeryüzünde bütün Müslümanlar dualarını arttırıyor. Biz burada arttırmak gerekir diye konuşuyoruz. Bu her yerde, yani Müslümanların bulunduğu her yerde, evlerde, camilerde çok güzel konuşuluyor. Daha çok konuşuluyor. Şimdi Kur'an daha çok okunuyor. Kur'an-ı Kerim'i anlama gayretleri artıyor, vaazlar artıyor. Değil mi? Sohbetler artıyor. Bu da günaha olan meyli kırar. Yani mümin günahlardan kurtulmak için kardeşlerinin duasına ve desteğine ihtiyaç duyuyor. Yüzlerce günah hücum ederken her bir ferde tek başına o günahların cazibesine kapılmaktan kendisini korumakta zorlanırken müminlerin duası ona destek oluyor. Çünkü bütün müminler, altını çiziyorum, bütün müminler her bir müminle ilgili Ya Rabbi bu kardeşimizi günahtan kurtar. Ya Rabbi bu kardeşimizi günahtan koru diye dua ediyor. Bütün müminler her bir mümine. O kendisine dua edilen mümin bütün müminlerle beraber diğer mümine. Ya Rabbi bu kardeşimizi günahlardan kurtar. Bu kardeşimizi günahlardan muhafaza eyle. Bütün müminler böyle duayı her zaman yapıyor. Recep ayında daha fazla yapıyor. Şaban ayında daha fazla yapıyor. Ramazan'da en fazla yapıyor. İşte günahlardan kurtulmak isteyen, yanlışlardan kurtulmak isteyen, sigaradan, alkolden, kumardan kurtulmak için mücadele edip de kurtulmakta zorlandığını düşünen, Recep ayında muazzam bir manevi desteği arkasında hissedebilir. Bütün müminler alkolden, kumardan, yalandan, faizden, günahlardan kurtulmak için gayret edip de kurtulmakta zorlanan kardeşine dua ediyor. Bütün müminler Ya Rabbi kurtar diye. Hatta Bediüzzaman'ın sözlerde 13. sözde bir duası var. Ben onu muhtelif yerlerde dua okurken böyle merasimlerde okuyordum. Bir kelimeyi bazen unutuyordum. Bir kardeş hatırlattı. Onu da ekleyebilirsin dedi. Dua şöyleydi. Ya Rabbi bizi içinde bulunduğumuz asrın cazibedar fitnesinden muhafaza eyle. Ben böyle yapıyordum. Orada Ya Rabbi bizi içinde bulunduğumuz asrın cazibedar fitnesinden kurtar ve muhafaza eyle. Bir de kurtar diyor.
İşte bizi içinde bulunduğumuz asrın cazibedar fitnesinden kurtar ve muhafaza eyle duasını yapan her müminin bu duasından her mümin istifade edebilir.
Ve bu istifade en fazla 3 aylarda oluyor. Çünkü 3 aylardaki yekün sevap, yekün dualar çoğalıyor, artıyor. Dolayısıyla her mümine düşen pay da artmış oluyor.
İnşallah.
İnşallah aramızdan sonra konu başlığımız olan geçmişin muhasebesini yapıp, tövbe istiğfar edip, geleceğe şevkle bakmak, ümitle bakmak için niçin 3 aylar güzel bir fırsattır? Ne gibi fırsatlar içerisinde barındırıyor? İnşallah konuşmaya devam edelim.
İnşallah.
Değerli dostlarımız, kısa bir aramız var. Sohbetimiz devam edecek.